Lan peşimi bırak lan.
Allah'ım, bu bir tuzak olabilir. Çünkü burası çok pis bir yere benziyor.
Gel lan buraya seni o.
Ulan bu kim lan? Ulan bu kim? Ulan senin anan. Lan, ulan sen de bir dur.
Bırak. Bırak lan.
Ulan senin ben var ya şimdi kafanı senin gidiyor.
Gel lan. Lan bu nedir lan? Lan gel gel lan gel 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 gel.
Aa, şunu bana çek lan. Hayır.
Anasını ilk.
Ben sana dedim de böyle yapmıyorum oğlum ya. Bir ya Allah Allah.
Kapat oğlum, her şeyin içine edildi zaten.